İt'in Duası. Hakan Uslu. Yenilmektir hatrına çalım anlayan. Meşhurdur vazgeçmesi, geçememesi. Kendini zora koşmakta mahir. Sarhoşu geçmede birinci şairin. Yok yüreğinin olur yolu. Bilir de bunu. Yine de merhaba Tulipa. Ne olur gitme ve kal. Yanına sözlerini de al. Getir onları umuda. Biliyorsun sen bitirir bitirmez tarafımdan kurban edilecekler. Senin yüce umuduna. Bilindikçe naz niyaz büyüyecek figan. Bir yerlere varacak şu bizim kral yolu. Görelim nereye yaslanacak bu ekişler, bu biçişler. O kemik gökten bana yağacak Tulipa. Elbet biliyorum bunu. Sen bu işin sonu olacaksın. Sonu olacak bu dize, bu şiirin.